İyi. Muhatap olacak bir erkek bulduk sonunda ya.
O ne demek ya?
Bu mesele erkek meselesi demek ablacığım.
Bana bak!
Kıvılcım Hanım. Kıvılcım Hanım. Bana bir dakika müsaade eder misiniz? Lütfen. Ulan sende biraz erkeklik olsa zaten üç tane kadının yaşadığı eve böyle elini kolunu sallayarak icazet almadan gelmezsin, bu bir. Sen erkekliği geçtim. Senin kızın daha yeni ölmedi mi? Ha? Daha toprağa soğumadı. Sen para derdine mi düştün, bu iki? Üç. Bundan sonra benimle muhatapsınız. Sizi değil bu evin kapısında görmek. Bu muhitte görürsem eğer sizi buraya gömerim. İkinizi de gömerim.
Şikayetimizi geri çekmezsek Ömer Ünal içeride çürür.
Sen beni anlamadın galiba. Ben sizi dışarıda çürütürüm. Anlıyor musun? Sizinle görüşeceğiz zaten. O zaman konuşuruz. Tamam, hadi.
Adres verelim mi?
Hiç gerek yok biliyor musun? Benim adım Asil Yıldırım. Ben sizi bulacağım. Selametle. Hadi. Vallahi ben bir çayınızı içerim.